Görmüş olduğunuz pastanın süslerini nasıl yaptığını gösteriyorum. Gördüğünüz gibi papatyaları şeker hamurlarını mıncıklayıp yuvarlayıp koyarak yapıyorum. İşin en sevdiğim kısmı zaten şu flama mı deniyor bunlara? Flamaları yapmakta. Ben bunları önce çöp şişle denedim, olmadı. Ayrı ayrı yapıp birleştirmeyi denedim, olmadı. <laughs> O yüzden dedim ki normal iple yapayım. İpi arasına koyarsam rahat rahat keserim diye düşündüm. Birkaç tane denedim, üçgenleri beceremedim. Bu dördüncü falan denemem zaten. Öyle videolar da görüp de hemen böyle yapılıyor diye kolay diye düşünmeyin bence. Birkaç kere deneyin, olmayınca vazgeçmeyin derim. Şimdi neden ben bıdır bıdır konuşuyorum burada? Çünkü arkadan gelen sesler facia. İğrenç dinlediğim müzikler. Bir de bir yandan ben eşlik ediyorum. Bir yandan kurutma <laughs> makinesinin sesi geliyor falan. Onları duymanızı istemediğim için kendim konuşacağım. Beni de duymak istemiyorsanız sessiz alabilirsiniz tabii. Videoyu siz isterseniz hızlandırırsınız diye ben hiç ellemeyeceğim. Sadece saçma sapan yerler var, onları kestim. O yuvarlamaları falan göstermeye gerek yoktu zaten. En sevdiğim kısım bu bak. İpi zaten bıçakla kestiğiniz zaman ip kesilmiyor. O yüzden üçgenleri keserken hiç sıkıntı yaşamadım. İp kesilir mi acaba diye bir an bir tereddütte oldum ama hiçbir şey olmadı. Birbirine de tam yapışmadı. Çok güzel oldu. Ben bayıldım yani. Normalde ben bu süsü bir pasta üstünde gördüm ama keçeden yapmışlardı. O papatyaları da pompondan yapmışlardı. Yok dedim, ben bunu şeker hamurundan yaparım. Yaptım da ama sağlam gitti mi yerine gerçekten emin <laughs> değilim. Çok sallanıyordu çünkü böyle fıdır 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 fıdır. Belki tek sadece bir ismi olsaydı daha kolay olabilirdi. İki isimli bir çocuğumuz vardı. O yüzden biraz riskli oldu. Ama tek isimlerde daha kolay, daha sağlam olacaktır diye düşünüyorum. En son ipleri çöp şişlere takarken çöp şişleri bıçakla birazcık çizdirdim ki o ip zaten çok ince. Tam o çizdirdiğim yere denk getirdim. O şekilde sabit kaldı. Oraların videosunu çekememişim. Gözünüzde canlandırın. İpleri koyacağım yere çöp şişi orasını birazcık böyle tırtıklı bir bıçakla fıtı fıtı yaptım. Çizdim yani, iz koydum oraya. İp de oraya gelip o şekilde sabitlendi. Öyle düğüm attım yani. Öyle birbirine sabitledim ama videosunu çekmemişim maalesef. Bir de bunları kurutmadan önce mutlaka böyle strafor üzerine koyun. Bunu ben şimdi bitirdikten sonra fırına koyacağım mesela. Daha güzel öyle şey yapıyor. Kuruyor yani. Bak gördün mü? Jem alfabe setimle harfleri minik minik kesiyorum. Tabii bu şeyler çok nasıl denir? Pislik oluyor onlar ya. Kenarlarını düzgün yapmaya çalışıyorum her zaman. Görüyorum bazılarında direkt kesip lap diye koyuyorlar. Öyle fıtık fıtık kenarlardan çıkıyor şeyler, şeker hamurları. Hiç hoşuma gitmiyor benim. Yani temiz çalışmayı tercih ederim. O yüzden biraz uğraşıyorum böyle her seferinde.
Eldiveni de niye takıyorum? Temizlikten değil arkadaşlar. Ben huylandığım için takıyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Çünkü bazı videolarımda eldiven var, bazılarında yok. Sonra diyorlar eldiven nerede Burçin Hanım falan. Ya eldiven çok gerekli bir şey değil. Normalde elimle yapsam daha temiz çalışırım bence. Çünkü eldiven taktığım zaman elimi yıkama gereği duymadığım için, tikli olduğumdan dolayı eldiven takmadığım zaman ben her hamuru ellediğimde gidip ellerimi yıkıyorum. Zor oluyor. Açıcıyla dekoratif amaçlı gold boyayla boyuyorum burada. Çok hafif açıcı koyduğunuz zaman boyayla karışınca güzel bir renk oluyor. Eğer yenilebilir altın boyayla boyarsanız böyle çok parlak olmuyor. Turuncu gibi oluyor arkadaşlar. O yüzden böyle dekoratif şeylerde yenmeyecekse bu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Daha böyle altın gibi parıl parıl oluyor. Ya tabii boyamaya da bilirsiniz bu arada. Gayet uyumlu olur ama ben boyayasım geldi nedense. <laughs> O an canım boyamak istediği için boyadım. Papatyaları da birbirine suyla yapıştırdım. Başka bir şey kullanmadım. İstiyorsanız taylosunuz varsa evinizde taylosu birazcık sulandırıp sürebilirsiniz. Daha yapışkan olacaktır. Ama bunları zaten fırına da koyacağım için onlar orada fırında da zaten yapışacaklar birbirlerine. Çok hafif suyla ıslatıp böyle değdirdiğim zaman yeterli oldu benim için. Hemen şu boyamayı da bir bitirirsem inşallah. Çok uzun tutmuşum kız burayı. Kurutmaya götürüyorum şimdi. 10 dakika 50 derece ısıtılmış fırında bekletiyorum. Sonra fırından çıkartıp tezgahta da bir saat 2 saat bekletince taş gibi oluyor zaten. Dimdik durur bütün yaptığınız figürler. Figür demeyeyim onlara ya. Rakamlar, harfler işte. Objeler diyeyim. Hamurumu temizliyorum. Temiz çalışan bir insanım. <laughs> Nişasta kalmasın diye. Şu fırçayı çok sevdim aldığım günden beri. Hani dediğim bu kenarları temizleme muhabbeti var ya, bak çok güzel temizliyor bu fırça, görüyor musun? Kalıp gibi çıkıyor. Hiç kenarlarda fazladan bir şeker hamuru şeyi yok böyle. Şeker hamuru pisliği diyorum ben ona ya. Böyle kılçık kılçık duruyor ya o şeker hamurları kesince çok kötü oluyor. Böyle çok güzel. O fırçayla ittirdiğim zaman kalıbın içine bütün fazla şeker hamuru kırıntıları şeyleri gidiyor. Burada da tabii çıktı arada, sıcakken dedim çöp şişini sokayım. Kuruduktan sonra sokamam ay. Fazla da oynamıyorum. Bu aşamada sakın kaldırmayın çöp şişleri. Yatay şekilde kurutun bir iki saat. En sevdiğim muhabbet bu bak. İncik cincik işler. Hepsini bir kere de kesiyorum. Hop koydum kenara. Onu tabii hemen kaldıracağım. Burada da yine suyla ıslatıyorum bebişlerim. Her zaman birazcık birazcık su damlatma. Damlatma bile değil ya. Bir damla suyla hepsini ıslattım birazcık ki üstüne hemen yapışsın, uğraştırmasın beni diye. Bak burada da eldiven olduğu için elime elleyemiyorum. Burada da papatya şeyi veriyorum görüntüsü. Çöp şişle tabii. Papatyaları da yine fırında bir 5-10 dakika tutacağım. 50 derecede kurutacağım ki daha rahat tutup işte pastaya yerleştirebilmek için. Direkt de koyabilirsiniz tabii ama kurutursanız daha rahat ellersiniz canlarım.